Arkadaşlar bugün challenge çekiyoruz. Burada ne yazıyor?
Bakayım. Öpücük. Gel bakalım. Hmm.
Tamam. Öyle karıştır.
Müezza'yı öpmek, sevmek. O kolay.
O yüzden nerede? Dur ver yanıma. Ya keşke bunu ver.
Müezza.
Dur arkadaşlar mizah yok ediyorum. Bir burada mı?
Müezza. Gel annem.
Kucuğum. Al öp kokla.
Hmm. Aşkım benim. Oh.
Mirza'yı gösteriyoruz Mirza. Bakalım arkadaşlar bakalım. Ceza da gelir ödül de çıkabilir. Ama en az ceza var.
Bakayım. Önünde meyve suyu içsin.
Ben içeceğim.
Evet.
Oy çok güzel çekti. Hem bana ödül oldu. Anne sohbet edebilirsin. Anne.
Efendim annem.
Arkadaşlarla sohbet edebilirsin.
Görmeden <laughs> edemiyorum ben.
Anne edebilirsin, konuşabilirsin.
İçtin mi meyve suyunu? Gelsen.
Anne konuşabilirsin. Niye konuşmuyorsun?
Seni bekledim. Hmm, şu an çok canım çekmişti. Bana çıkar diye düşünmüştüm onu. Yapma. Çok gıcıksın anne. <laughs> Resmen ağzımız. <laughs> Bence yeter.
Gülme.
Bence yeter.
Gülme.
Yeter bence yeter. Şimdi boğulacağım.
Gülme diyorum anlamıyorum ya.
Anladım tamam. Arkadaşlar onu gör.
<laughs> Bence sil onu. Sil. <laughs> Kedinin kakası. Atmayacaksın değil mi bunu? Atma bence.
Açacağım.
<laughs> Burnunu sil de gel. Muhammed temizle.
Anne konuş onlarla.
Bence ben seninle konuşayım.
Onlarla konuş.
Temizledin mi burnunu?
Evet, challenge.
Aynı şeyi bir daha yapma. Arkadaşlar Muhammed Talha biraz bu konuda pasaklı. Ben de kızıyorum ama challenge'dan sonra gerekli cezayı vereceğim ona. Beş mekik çek.
Uy. Abim bu bana çıkacak zannediyor. Lan. Hayır. Hayır. Hayır, şöyle yapıyor arkadaşlar. Öyle bak. Çek.
Ama burada alan dar ve o tarafa geçersem olmaz. Ee, biraz sonra çekeyim videoyu kapatınca, tamam mı?
Tamam. Söz ver, söz ver.
Söz. Söz veriyorum.
Aile sözü.
Aile sözü.
İzleyicilere söylerim, o öyle meşk çekmedi gerim.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ya anne gülme. Ya anne.
Talha çok tatlıymış seninle video çekmek. <laughs> Hoşuma gitti. Ballı kaymaklı ekmek.
Hiç sevmem.
Hmm.
Ama anneme çıkacaksın.
Çok faydalı.
Hadi ben getir hadi. Bir ısırık ama.
Yani yine aynı problem. Ben oradan geçemem. Videodan sonra yapalım.
Bu da videolar.
Benim beş mekiğim, senin de ballı kaymaklı ekmeğin var. Bir ısırık değil, bir dilim.
Bu da bir. Ne? Bir ısırık.
Hayır.
Ha sen çek onu. Şunu çek. Anne bak şunu çek. Tam çekecekmişim. Şunu çek. Anne yamulmuş.
Ya bana ne? Kafaya azıcık su dökmek banyoda.
Oo, bu annemi yapacak mı? Annem yapacak.
İyi de bunların hepsini şu anda yapamayız ki. Hepsi videodan sonra. O zaman da eğlenceli, eğlencesi kaçıyor.
Evet. Arkadaşlar videodan sonra. Ya gene yazacağım yapıyor mu diye.
Hadi hadi hadi.
Aa, ben bir deliyim diye bağırıp dans et.
İşte bu kötüymüş. Abim ayarladı. Ben bir deliyim. <laughs> Ben bir deliyim. Ben bir deliyim. Ben bir deliyim. Okey.
Müezza'nın tuvaletini pisse temizle. Evet, zaten bugün temizleyecektim. Bu da bana çıktı.
Evet. Aa. İyi ki az kalmış video. Şarjım bitmiş.
Bakayım. Üç tokat.
Ne?
Üç tokat at.
Kime?
Ben sana herhalde.
Üç tokat at gibi ama. Bana çıktı bu.
Ben sana atacağım işte.
Üç tokat at gibi at at.
Elime şaplak vur o zaman. Doğru sana çıktı. Kandıramadım.
Şöyle yavaş. Tamam burada. Üç tokat at gibi ama ya. Çek. Şunu çek anne.
Kandıracaktım seni, kandıramadım.
Niye?
Ben atacaktım tokatları. İsmail'e öpücük.
Hadi git.
Kendini yazmış. Biraz sonra gideyim. Şuradan videodan sonra. Neyse, ağzına alma onları.
Videodan sonra. Hayır videodan sonra. Ya Müz bir git. Kaderden çık.
Hadi hadi.
Çok az kaldı şu kadar kadar. Bize kaderden çık. Orada bir ev.
bir T L.
Bir T L yani.
bir T L vereceksin herhalde.
Bir T L yazmış.
E.
Ne alaka? Ne bir T L ne alaka? Boş.
beş şınav çek.
Ay, on tane şınav çekiyorsun.
Evet, on oldu. Hadi baş devam et.
Çık ya, kadrajdan çık. Aa, iki tane kaldı. Çek. Bana sen çek.
Sıra sendeydi. Esela'yı öpmek.
Abi yazmadım mı bir gün köle olmayı ya? Bak bundan çıkmazsa giderim kızarım.
Bir gün köle olmak. <laughs>
Köle olmak mı?
Olacaksın yani bana.
Ay, dur arkadaşlar bir daha. Şunu al sen. Hayır.
Yüz yüz cent.
Herkes şahit sana çıktı.
Hayır. Ya bir daha en baş alıyoruz buradan.
Kapatalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Biz çok eğlendik.
Hayır anne, şunu çek sen.
Eminim siz de eğlenmişsinizdir.
Sen çek.
<laughs>
Sen çek dedim. Ya anne çek. Küserim. Görüşürüz. No eight day. Ofi. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Bir de bana like atın. Görüşürüz.